Merhaba, benim ismim Güler Altunsoy. Almanya'da oturuyorum. Bundan yaklaşık 8 yıl önce sol çene eklemimde bir ses geliyordu. Önce yavaş yavaş böyle çıt çıt diye başladı ama sonra çok hızlandı ve yaşam kalitemi çok düşürdü. Hatta yemek yediğim zaman bile ağzımı her açtığımda çok kötü bir şekilde kütlüyordu. Almanya'da gitmediğim doktor, profesör, üniversite hastaneleri kalmadı. Hiçbir çare bulamadım. En sonunda bir araştırma yapayım dedim. YouTube'da Mustafa Tek hocama rastladım. Çok güzel yorumlar okudum hakkında. Telefon açtım, randevu aldım. Geldim İstanbul'a buraya. Hocam önce bir tedavi etti ve hemen ertesi günü kapalı çene eklem ameliyatı uyguladı bana. İnanır mısınız, o anda gitti o ses. Ben inanamadım tabii ki. Olamaz dedim. Yani 5 yıl boşuna mı çekmişim bu ağrıları dedim. Ağrım da çok vardı. Tabii bunun akabinde bana bazı egzersizler önerdi hocam. Almanya'ya döndüğümde bu egzersizleri uyguladım, yaptım. Online görüşme şansım da oldu. Buraya gelemesem de beni hiç bırakmadı. Görüşmelere devam ettik. Yaklaşık bu tedaviden bir yıl sonra tekrardan geldim ben ve bana diş plağı uygulaması yaptı. 2 sene kullandım ve dişlerim çok güzel oldu. Çok güzel bir şekilde iyileştiğini ben kendim fark ettim. Nereden diyeceksiniz? Benim bu çenem sol taraftan sağ tarafa kaymıştı. Ama şu an hiç öyle bir şey yok. Yüzüm de güzelleşti. <laughs> Eski haline döndü. Hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten soy isminin hakkını veriyor. Değil Türkiye'de, bence dünyada tek Mustafa Hocam. Eğer böyle ağrılarınız, böyle sıkıntılarınız varsa hiç düşünmeden gelebileceğiniz, güvenebileceğiniz tek adres. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum.